Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ben Meriç. Arkadaşlar şimdi Free Robux taktiğini vereceğiz. Bir dakika ama bakın mesela Free Robux platform diyor arkadaşlar. İlk önce ben şundan başladım, yani Free Robux Free Pool'dan başladım arkadaşlar. Sonra diğerlerine geçtim, diğerlerine geçtim ve diğerlerine geçtim. Arkadaşlar mesela bir şeyi arkadaşlar bu tarz oyunları inanmayın. Ben denedim, dolar biriktirdim ama vermiyor bu oyun yalan demişler. Bir de 5'e kadar 5. şeylere bakalım arkadaşlar. 5 verenlere bakalım. Arkadaşlar bu uygulama Robux vermiyor. Bu bir hesap makinesi. Robux alırsanız onun değerini ölçüyor. Siz tabi İngilizce özürlüsü olduğunuz için anlamıyorsunuz. Abi. Mesela arkadaşlar bu. Bunu indirelim. Reklam içerir arkadaşlar. Çok fazla reklam içeriyor. 4, 5, henüz elime Robux ulaşmadı. Sadece bana oylama yapmamı söyledi. İçin garantiye almak amaçlı buradayım. Çok basit oldu. Bu kadar kolay beklemiyordum. Bu yüzden umutlarım biraz düştü. Bir de 5000 Robux dediğim için bu kadar kolay olması garibime gitti. Ama umarım işe yarar. Yarın aynı saatte yeniden düzenleyeceğim yorumu. Eğer Robux bana ulaşırsa gerçekten mükemmel bir uygulama. Hadi bismillah. Arkadaşlar bence çok saçmadır diye düşünüyorum. Bu AFK Arena'yı bekleyemeyeceğim arkadaşlar. Anladım ki bir tane indirsek yeter ya arkadaşlar. Tamam, Free Robux nasıl ya?
Arkadaşlar, bir de Robux'umu göstereyim size. 4 Robux'um var. Bakın, 4 Robux'um var. Hiçbir şey yemiyorum, tamam mı? Şimdi bıraktım. Giriyorum arkadaşlar kuruma. Şimdi Robux çekiyorum. Çok kolay şimdi. 30 saniye, 20 saniye içinde şey yapabilirim. Robux üretiyorum. Bitti. Evet arkadaşlar. 20 saniye oldu. Aynen arkadaşlar. 20 saniyede bir Robux yaptım az önce. Hatta şimdi şöyle göstereyim. 5 Robux'um oldu arkadaşlar. Bence güzel yani. 8 new pets, new exotic and godly, new token shop upgrade, added search bar in pet menu. Diğer güncelleme arkadaşlar, inşallah tablet kaldırır. Tablet veya çökmez. Şimdi giriyorum. Arkadaşlar, şey yaparsam, müziği açarsam büyük ihtimalle telif yiyecektim, o yüzden müziği açmıyorum. Arkadaşlar, tüm yani hepsinde şey çıkıyor. Epic çıkıyor çünkü. Arkadaşlar, bir sürü şey var. Şimdi bir de arkadaşlar Pets hala 7 ve arkadaşlar buradan şey var mı? Token Shop arkadaşlar gördüğüme göre yenilenmiş. Evet. Bunlar normalde hiç gelmezdi arkadaşlar. Devrim, istersen ses çıkarma lütfen. Ve arkadaşlar, yeni bir saç almamı istiyorsanız bir sürü Robux biriktirip şey yapabilirim. Yeni saç alabilirim. Oh.
Bari upgrade edelim. Rebirth Shop'tan bir şey var mı? Yok arkadaşlar. 5 Robux'luk bir item var mı arkadaşlar, ona bakalım. Tabii ki yok. Boost. Auto Rebirth. 250 Pet Storage. 5 Pet Equipment. 100 Pet Storage. Arkadaşlar 191 T. Burada ise arkadaşlar bir tanesi 1 QTD, yani şu anda manyak arttırdık gücümüzü. Ve arkadaşlar buradaki Legendary var bende. Buranın Legendary'si var. Exotic yok, Godless'i yok arkadaşlar. Exotic de çıksa çok şanslıyım demektir de çıkmıyor arkadaşlar. Ne gülüyorsun lan? Mol diyebilirsiniz. Haklısınız. Saçma saçma boş boş gülüyorum arkadaşlar. Ve bunu da kabul ediyorum yani. Tak tak. Evet. Ve arkadaşlar yeni sorunumuz, hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar. Oyun da toksikten üzeri yok. Toksikten üzeri çıkmasını istiyorum ben bayağı. Arkadaşlar o Robux'ta ve ikinci legendary'miz de çıktı arkadaşlar. Böyle göstereyim. Rebirth kaç para olmuş? Vay, az para. Anlamadım. Gitti beynim bir an durdu arkadaşlar.
Wait, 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 wait. Şu Infinity arkadaşlar şey yapsam mükemmel olacak. Ama bakın arkadaşlar, bunlar bir tanesi triple element bayağı güçlü arkadaşlar. Crowd al yapayım. Arkadaşlar daha toksik yok ya. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Hepinize bay bay.